Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı aday adayları çalışmalarını sürdürüyor. CHP Belediye Başkanı aday adayı Nurhan Işıkseren de bugün ETV Haber'in canlı yayın konuğu. Efendim hoş geldiniz. Çalışmalarınızı epey yoğun bir şekilde sürdürüyorsunuz. Geçtiğimiz akşam Seçime Doğru programında ETV'nin de konuğu oldunuz ve orada da aday adaylığınızı bir kez daha ilan ettiniz. Ama şunu sormak istiyorum size. Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi dün yaptığı basın toplantısında ve ondan öncekilerde de her fırsatta genel merkezin kendisini aday göstereceğini, bu konuda kuvvetli bir sinyal aldığını belirtiyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz efendim bunu?
İlginize teşekkür ederim Sayın Esen. Bizi dinleyen ETV izleyicilerine de çok teşekkür ediyorum. Sevgi, saygı sunuyorum. Şimdi bu konuyla ilgili aslında bir görüş belirtme ihtiyacı içinde değildim. Ancak usul açısından çok sıkıntılı bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu aday adaylığı süreci herkes için eşit olmalı, adil olmalı. Dolayısıyla Sayın Başkan, Sayın Sedefçi böyle bir açıklama yaparak biraz bence bu yarışı olumsuz etkilemiş oluyor. Yani sıkıntılı bir durum ve ayrıca ne kadar doğru olduğu konusunda da bir şey bilmiyoruz. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi bu yerel seçim sürecini farklı bir yöntemle sürdürme kararlılığı içinde. Yani 8 ay öncesinden başlatılan bu süreçte aday adaylarının ortaya çıkmasını ve bir şekilde çalışmalarla farklılıklarını göstermesini istiyor. Dolayısıyla Sayın Sedefçi de aday adaylarından biridir. Yani hiçbir farkı yoktur. Ha Nurhan Işıkseren, ha başka bir aday, ha Sayın Sedefçi. Ancak Sayın Sedefçi öyle bir şey söylüyor ki, bir kere söylediği etik değil. Yani biz sinyal aldım, genel merkez beni aday gösterecek. Zaten bu aday adaylığı başvurum da kesin adaylık başvurusu gibidir. Aday olacağımı bilmeseydim aday adayı da olmazdım dedi.
Olmazdım diyor.
Şimdi burada Edirne İl Başkanı Sayın Oktay Bozkurt'a önemli bir görev düşüyor. Buradan kendisine sesleniyorum. Yarından tezi yok. Genel merkeze bir yazıyla başvurmalı ve hakikaten böyle bir durum var mıdır, yok mudur öğrenip Edirne kamuoyunu aydınlatmalıdır. Bu çok önemli çünkü aday adayları Edirne'de Cumhuriyet Halk Partisi için önemli çalışmalar yapıyorlar. Ve Edirne'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Sedefçi'nin yıpranmışlığına rağmen kendi içinden dinamikler çıkarmaya muktedir olduğunu, Edirne'yi her halükarda daha iyi yöneteceğini kanıtlayacaktır. Bu yeni aday adaylarıyla olacaktır. Yenilenme, yeni ve taze kanlı olacaktır. Kendi içinden çıkardığı adaylardan birinin halkımız tarafından kesin aday olarak ortaya çıkmasıyla AKP karşısında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kenti yönetmede ne kadar başarılı olacağını herkes önümüzdeki dönem görecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yani AKP bu kentte hiçbir şekilde belediyeyi yönetme şansı yoktur. Neden yoktur? Çünkü doku uyuşmazlığı vardır. Edirne kentinin kültürüne uygun davranışlar sergilememektedir. Demokrasiden, özgürlüklerden uzak bir parti olduğunu son dönemde çok ciddi olarak kanıtlamıştır. Dolayısıyla demokrasinin beşiği olan yerel yönetimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha gerçekçi bir politik yol izleyeceğini herkes biliyor. Ama bizim sorunumuz da Sayın Sedefçi'ye laf yetiştirmek değil. Yani Sayın Sedefçi de aday adaylarından biri ve başarılarıyla, başarısızlıklarıyla halkımız onu da her halükarda takdir ediyor. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama bunu ortada bırakırsak usul açısından çok önemli bir yanlış yapmış oluruz. Nedir o yanlış? Bu sürecin doğru anlatılmasında, halkımıza doğru anlatılmasında Sayın Sedefçi'nin söyledikleri bir kopukluk yaratmaktadır. Yani diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi, benim yöntemim bu dönem aday adayın ortaya çıkması ve halkımızın kimin aday olacağı konusunda iradeyi ortaya koymasını sağlamaktır diyor. Böyle bir yöntem üzerinden gidiyorum diyor. Tabii ki parti kamuoyuna da sorulacak. Üyeler belki eğilim yoklamasına oy kullanacaklar, tercihlerini belirleyecekler, ortaya koyacaklar ama halkın rolü de burada çok önemli. Ve şimdi bir şekilde sıkıntılarımız varsa Sayın Sedefçi'nin yorgunluğundan dolayı bunu yine Cumhuriyet Halk Partisi kendi enerjisiyle, kendi dinamikleriyle aşacaktır. Ama Sayın Sedefçi böyle bir beyanatta bulunduğunda o zaman her şey kamuoyunda birdenbire sıfırlanmış oluyor. Anlaşılmaz bir hal oluyor. Dolayısıyla tekrarlıyorum, bunun açıklığa kavuşması gerekiyor. Genel merkezden bir şekilde bu konuya açıklık getirecek bir bilgiyi Sayın İl Başkanımız Oktay Bozkurt'un bir an önce Edirne kamuoyuna sunması lazım. Bu bir. İki, Sayın Sedefçi'ye ilgili çok önemli bulduğum bir şey var. Lütfen üslubuna dikkat etsin. Yani üslubu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışmıyor, Edirne'ye hiç yakışmıyor. Yani kendisine de yakışmıyor. Yani ruhsal bir sıkıntı içinde olabilir, siyasi acelecilik içinde olabilir. Hepsini anlayışla karşılarım ama üslubuna da çeki düzen vermek Sayın Sedefçi'nin kendi işidir. Ben sadece buradan yardımcı olabilirim. Yani siz böyle işte nereden çıktı bu aday adayları, ben zaten adayım, işte şöyle de yapsalar, böyle de yapsalar, ben zaten adayım gibi cümlelerle bir yere varamayız.
Edirne artık başka bir şey arıyor. Edirne hakikaten dürüst yönetilecek, hesap verebilir yönetilecek. Yani kaynakların nasıl kullanıldığından, işte gelir gider tablolarının dönem dönem halka anlatılmasına kadar, borçların miktarına kadar her şeyi açık olarak ortaya koymak durumundadır. Bu bir yeni anlayıştır. Yani siyasi etik değerler öyle önemlidir ki aynı dürüstlük olduğu gibi güvenilirlik de önemli. Her geçen gün Sayın Sedefçi'ye olan güven azalıyor. Bu azalan güven Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir şekilde olumsuz etkiliyor. Bugün haberlerde izledim. Sayın Müjdat Kahve'de baktım ki partimizi eleştiriyor, Sayın Sedefçi'yi eleştiriyor. Yani onların ak belediyeciliğinin ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. O günler geldiğinde onları masaya yatıracağız, tartışacağız. İstanbul'un ne derece denetlenebilir olduğu finansal kaynaklarının, onların hepsini biliyoruz. 2011'de bütçesi bir şekilde komisyonda tam denetlenebilir olamadığı için Cumhuriyet Halk Partili komisyon üyeleri tarafından şerh konularak köşeye atılmıştır. Yani onlar daha hesap veremedikleri o belediyelerin bir hesabını versinler de Edirne gibi kentimizin zaten bütçesi belli, çapı belli. O işte biz daha iyi bir belediyelik yaparız diye iddiada bulunmasınlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden yeni dinamikler çıkaracağız. AK Parti'de bu kenti alamayacak. Bunu net olarak ortaya koyalım. Son olarak Sayın Sedefçi'den evet bir ricam daha olacak.
Son olarak, evet, toparlayalım.
Dediğim gibi üslup sonrasında. Şimdi aday adaylığı sürecinin tarafsız olması lazım, eşit olması lazım, adil olması lazım. Dolayısıyla CHP'deki aday adaylığı sürecine ilişkin açıklamalarını lütfen belediyede yapmasın. Orası bir kamusal alan. Tüm halkımızın belediyesi. Dolayısıyla daha uygun bir yerde aday adaylığı ilgili bir şey söyleyecekse, bu sürece yönelik bir şeyler söyleyecekse onları gidip başka yerde de yapabilir. Ama belediyede bundan sonra yapmamasını tavsiye ediyorum. Buna özen göstereceğinden de eminim. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Aday Adayı Nurhan Işıkseren ETV Haber'in canlı yayın konuğu oldu ve devam ediyoruz bültenimize. Bulgaristan Türk